Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen Adıyaman'da binası hasar gören televizyon kanalı MERCAN TV yayını konteyner ve çadırdan gerçekleştiriyor.
Şu an sakat. Şu an yan oturuyor ama yani sakat.
Kanal yöneticileri deprem nedeniyle ara verilen yayınları tekrar başlatmak için harekete geçti. Konteynerin ana kumanda odasına çadırın ise stüdyoya dönüştürülmesiyle televizyon kanalı yayın hayatına yeniden başladı. MERCAN TV yöneticisi Selahattin Aslan, Anadolu Ajansı muhabirine depremde binanın hasar görmesi ve daha sonra yaşanan su baskınlarıyla ekipmanların kullanılamaz hale geldiğini söyledi.
6 Şubat'ta depremi yaşadık. Birçok vatandaşımızı kaybettik. Kendi iş yerlerimiz gitti. Hani Adıyaman'da ilk haber yapacak televizyon bizdik ama yayın hayatımıza başlayamadık bir türlü. İnternet sıkıntısı vardı, binamız hasar gördü, cihazlarımız hasar gördü.
Aslan, deprem nedeniyle ara verdikleri yayınlara yeniden başlamak için çalışma yürüttüklerini belirterek, kötü bir afetle karşılaştık, birçok gazeteci arkadaşımızı da kaybettik diye konuştu.
Biraz düzeldikten sonra interneti çözmeye başladık. Gittik, konteyner getirdik yayın odasına, ana kumandayı konteynere kurduk. Stüdyo haber merkezinde çadırda başladık. 5. günü bugün yayın hayatımıza başladığımızdan beri. Hani ilgi çok iyi gidiyor şu an çadırda yayına. Hani ne yapacağımızı, nasıl dayanacağımızı bilmiyoruz. Hani birçok arkadaşlarımızı, meslektaşlarımızı kaybettik. Abilerimi kaybettim.
Program yapımcısı Baykan Sarıkaya ise kentin sesini duyurmak için çalışma yürüttüklerini anlatarak çadırdan yayın yaptıklarını belirtti.
Mercan TV'nin özellikle binasının hasar görmesi ve kamera, diğer aletlerimizin su altında kalması, zarar görmesi nedeniyle biz 15 gün, 16 gün hatta yayına başlayamadık. Son olarak arkadaşlar gerek Mersin'den gerek Elazığ'dan kameralar temin ederek bir haber yapmamız gerektiğini söylediler. Biz de bu teçhizatları bir araya getirerek bir çadır kurduk. Çadırda yayınımıza devam etmeyi sürdürdük. Çok acı bir durum. Bunun içerisinde ama sizin bilgi vermeniz de gerekiyor. Sizin Türkiye ile dünya ile birlikte hareket etmeniz de gerekiyor. Adıyaman'daki çekimleri insanlara ulaştırmanız lazım. Biz bunun farkında vararak görevimizi yerine getirmek üzere biz buradan her akşam hem haberleri hem diğer konukları alarak Adıyaman'daki sorunları, Adıyaman'daki depremi değerlendirmeye çalışıyoruz.
Gelen bir mesaj var. Demek ki bizi izleyenler olmuş.